Cadde boyunca ilerledim. Kapı da orada kaldı. Şimdi de Laodikya'nın en özel yapılarından birisine geldim. Her gelen burayı çok seviyor. Eminim siz de buraya gelirseniz çok seveceksiniz. Gördünüz mü karşıdaki tapınağı? Şimdi önce avlusuna, sonra da tapınağa gireceğiz. Burası Tapınak A olarak isimlendiriliyor. Milattan sonra ikinci yüzyıl ortalarına ait bir yapı. Ee, aslında şu anda avlusuna giriyorum. Bunun arkasında yüksek duvarlar vardı, sütunların arkasında. Ee, yani burası yüksek duvarlarla çevrili elli dört sütunlu bir avluymuş. Ee, duvarlar ve sütunlar arasında da bir sundurma çatı varmış. Ve ortada da bu avlusunun merkezinde de bu e, tapınak yer alıyormuş. Laodikya'nın ihtişamını ve zenginliğini e, buradan bile anlayabilirsiniz. Yani bu üst yapı elemanları bütün sütunların üstündeydi ve bu bütün alan boyunca dolanıyordu. E, işçiliğin inceliğine bakar mısınız? Şimdi bunların detaylarına da girmeyeyim. Tarihlendirmesini sıkmayayım siz yani. İşte arşitrav, friz, işte geizon falan diye. Ama işçiliğini görebilirsiniz. Çok güzel bir işçiliği var. Ee, buradan gösterebilir miyim bilmiyorum. Bu geizonun bir özelliği daha var. Şu üst parçanın. Bakalım buradan görebilecek miyiz? Bak buradan olmuyor. Ben size en iyisi şöyle göstereyim. Gördünüz mü? İki tane horoz var. Dövüşen horoz. Denizli horozlar. Belki de resmedilen ilk denizli horozları onlar. Karşında duran yapı Apollon, Artemis ve İmparatorluk kültü için yapılmış, tapınım amaçlı için yapılmış bir yapı. İmparatorluk kültü de şöyle, İmparator heykeli tanrı veya tanrıçanın yanına konuyor ve imparatora da bir tanrı gibi sunular yapılıyor. İlginç bir şekilde İtalya ve Yunanistan'da bu imparator kültü Anadolu'da olduğu kadar yaygın değil. Yani <laughs> bu toprakların havasında ve suyunda bir şey var. İmparatorlara tanrı gibi tapınılmış. Pisidia Antiocheia Augustus Tapınağı'nda görmüştük hatırlarsanız. Bu lidere, imparatora tapınma, tanrısallaştırma durumu aslında biraz da Mısır firavunlarına benzeyen bir durum. Tapınağın milattan sonra ikinci yüzyıl ortalarında inşa edildiğini söylemiştim. dördüncü yüzyıl başlarında İmparator Diokletianus döneminde büyük çaplı bir tamirat geçiriyor.
Ee, milattan sonra dördüncü yüzyılda da Büyük Konstantinus zamanında Hristiyanlığın resmi din olarak kabul edilmesiyle Laodike Kilisesi'nin dini arşivi olarak kullanılmış bu tapınak. Zaten e, şu noktaya baktığımızda hemen sağında yani Laodike Kilisesi'ni görebilirsiniz. Çok aradan bir cadde geçiyor sadece. Milattan sonra dört yüz doksan dört depremi ile e, bu tapınak yıkılıyor. Milattan sonra yedinci yüzyıl başında da İmparator Fokas döneminde meydana gelen deprem ile de antik kent bu <laughs> sefer tamamen yıkılıyor ve e, Laodikya halkı günümüz Denizli'sine göç ediyor. Bu tarihten itibaren de tapınağın mimari malzemeleri ve blokları, mermer blokları taş ve kireç ocağı olarak kullanılmış ve çok büyük ölçüde de tahrip edilmiş. Bu antik yapıların kireç ocağı olarak kullanılması durumu çok yaygın bir durum. Mesela Bergama buna güzel bir örnek. Gene Bodrum, daha doğrusu Halikarnassos Mozelyumu bu duruma güzel bir örnek. Özellikle e, bizim dokunmaya kıyamadığımız heykelleri eritip insanlar evlerinin duvarlarını boyamışlar. Durum özetle bu. Acı ama gerçek. İç mekana girebiliyorduk fakat şu anda girilmiyor. Ama ben size gene kapısından göstermeye çalışayım. Ee, çok özel, çok güzel bir restorasyondu. Keşke onu görebilseydik. Ee, şöyle ben size teknik bilgiler vereyim. Madem iç mekana giremeyeceğiz, ekstradan bilgiler vereyim. Ee, sıradan halktan birisi <laughs> olarak ben günümüzde de mesela o dönemde yaşasaydım, gene sıradan halktan birisi olsaydım sadece buraya kadar gelebilirdim. Tapınağın basamaklarını çıkamazdım. Tasa-, tapınağın naosuna giremezdim. Çünkü orası kutsal alan. Oraya herkes giremez. Sadece rahipler girer, imparatorlar girer. Valiler girer belki sunu yapmak için şehir adına, o zaman vatandaşlar adına. O yüzden o mekanlar çok özel mekanlardı. E, halk ise e, ibadetini, sunularını tapınak avlusunda yapıyordu ya da rahiplere veriyordu. Rahipler de onların adına tapınakta e, imparatora, pardon, imparatora, tanrı veya tanrıçaya sunu yapıyorlardı. Bir ilginç bilgi daha vereyim. E, günümüzde pek çoğumuza öğütlenir. Sağ ayakla evden çık, sağ ayakla işte camiye gir, sağ ayakla <laughs> malum yerlere gir çık. Bu sağ ayakla girip çıkma muhabbetinin kökeni antik döneme kadar dayanıyor. Şimdi bakın hemen onu test edelim. Bütün tapınakların ve kiliselerin merdivenleri tek sayıdır. Bunun sebebi de gene bu sağ ayakla girip çıkma muhabbeti. Şöyle bakın. Eğer siz e, bir tapınağa ya da kiliseye çıkarken sağ ayağınızı atarsanız e, Naos'a, kutsal seviyeye ulaştığınızda gene ilk adımınızı sağ ayakla atmış olursunuz. Bakın deneyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci basamakta gene sağ ayağıma bastım ve giriş yaptım.
Kutsal seviyeye sağ ayakla girdim. O yüzden bütün basamaklar tek sayıdır. Bakın burası böyle güzeldi. Hani altını da görebilirdik. Altında da işte sütunlar falan var. Görmenizi isterdim. Fakat burası şu anda kapatılmış. Yani başka bir zaman gelseniz buraya girebilirsiniz. Görebilirsiniz. Şık fotoğraflar <laughs> çektirebilirsiniz. Tam karşıda Pamukkale var. Şu beyaz nokta. Ee, orayı görebilirsiniz. Yani gelirseniz Laodikeia'ya bu yapıyı kesinlikle es geçmeyin. Ee, görebileceğiniz en güzel restorasyonlardan birisi bu çünkü. Bu arada tapınaktan çıkmadan önce son bir detay söyleyeyim. Fark ettiyseniz tapınak sütunları burgulu. Hani e, bakın şu noktadaki şuraya dönüyor, bu noktadaki buraya dönüyor, şuradaki böyle dönüyor, buradaki böyle dönüyor. Bunun sebebi de bir illüzyon aslında. Eğer biz çok uzaklardan, yani caddenin biraz daha ilerisinden bu tapınağa bakmış olsaydık sütunları böyle yamuk görecektik. Ee, bu burgular sayesinde biz nereden bakarsak bakalım sütunları düz görüyoruz. Az kalsın unutuyordum. Ee, avludan çıkış yaparken burada size göstermek istediğim ilginç bir yapı var. Benim çok sevdiğim bir yapı. Bu yapı erken Hristiyanlık dönemine ait bir şapel. Şapeller kabaca küçük kiliselerdir. Yani tam karşılığı bu değildir ama küçük kiliselerdir diyebiliriz. Bazıları da gerçekten çok küçüktür. İşte buradaki gerçekten küçük bir şapel. Yani devam ediyor burada. Bu yapıda benim hoşuma giden bir meydan okuma oluşu. Görkemli bir pagan tapınağı avlusundayım şu anda. Ve adamlar buraya şapel yapmış. Bunun e, nedeni de şu. Yeni dinin gücünü göstermek ve eski dini, eski gelenekleri, eski tanrıları aşağılamak için yapılmış son derece korkusuz, e, son derece cesur bir meydan okuma. O yüzden bu şapelin e, konumlandırıldığı yer benim çok hoşuma gider. Çünkü eski tanrılara karşı olan meydan okumayı ve aşağılamayı çok net bir şekilde gösterir. İnsanların işte yeni dine olan güvenini ve korkusuzluğunu da gösterir. Tapınaktan çıkış yaptım. Tekrar Suriye Caddesi'ne geldim. Şimdi tapınağın yanından Laodike Kilisesi'ne doğru gideceğim. Fakat orası kapalı, oraya uğramam mümkün değil. E, fakat sonrasında çok güzel bir tiyatro göreceğiz. Oraya gidiyorum. Laodike Kilisesi de burası. Burası henüz ziyarete açılmadı ama açıldığında e, belki de hani denizin en önemli mekanlarından birisi olacak. Aslında şu anda mozaikleri görüyorum fakat çekmeyeyim, ahlaki değil. Yani henüz açılmadığı için. Ee, burada ben <laughs> size şunu göstereyim. Hani biz günümüzde plastik borular kullanıyoruz ya boşaltım kanalları için, çatılardan gelen atık sularını, yağmur sularını. Romalılar da künkler kullanıyorlar. Yani daha doğrusu pişmiş toprak künkler kullanıyorlardı. Bakın bu da o künklerin e, konduğu noktalardan birisi. Ta çatıdan suyun boşaltılmasını sağlıyordu. Tabi alt kanalizasyon. Bu da gene dükkan girişlerini, yapı girişlerini görebiliyoruz. Oo, Kuzey Tiyatrosu da kapalı galiba. Yok, tiyatro kapalı <laughs> değil de şeyden korkmuşlar, şu minik jungle'a girmekten. Cidden bu nedir ya? Elimde de olacak bir tane şöyle kılıç gibi bir şey var. Eski İngiliz kaşifler gibi kese kese böyle jungle'ı yaracağım. Cidden bu olmamış ya. Bu nedir böyle? Maşallah. Kuzey Tiyatrosu'na geldik. Ee, pek bir şey gözükmüyor şu anda. Ot bürümüş her yerini. Milattan sonra ikinci yüzyılda yapılmış. Ee, üzerinde bulunduğum bu yamaç oyularak tiyatronun kaveası oluşturulmuş. on iki bin kişilik oturma kapasitesi var. Ee, fakat görüldüğü gibi gerçekten ciddi bir tahribata uğramış. Bunun birinci sebebi kentte yaşanan depremler. İkinci sebebi ise, ki aslında en önemli sebep bu, Milattan sonra yedinci yüzyıldan sonra bu tiyatro taş ocağı olarak kullanılmış. Yani <laughs> hazır kesilmiş mermer blokları, işte oturma basamaklarını millet söküp söküp kullanmış. Yani adam ne uğraşsın <laughs> mermer ocağından gidip mermer sökmeye, hazır burada kesilmişi var. Kafa zihniyet bu. <laughs> Tiyatroya döneyim. Tiyatronun manzarası göl. O dönemde hemen biraz ileriden başlayarak Pamukkale'ye kadar uzanan, şu noktaya kadar uzanan bir göl varmış. Hatta Hierapolis'te bulunan bir yazıtta bizzat İmparator Hadrian'ın emri var bu göl ile ilgili. Yazıtta şunlar yazıyor. Ee, Laodikyalılar Hierapolislilerden balık tutma işinde para almayacaktır. <laughs> Herhalde Laodikyalılar biz zenginiz, güçlüyüz, para da bizim, balık da bizim, ne haliniz varsa görün demişler. Biraz da diğer kentleri dışlamışlar ve diğer kentlerde herhalde gitti Laodike'ye imparator şikayet etti. İmparator da böyle bir emir vermek durumunda kaldı ve bunu da resmiyete dökmek için bu yazıtı <laughs> yazdırmış. Yani gidin okuyun orada demiş. Hierapolis'e diktirmiş. Ee, ilginç bir teori var. Denizli'nin isminin de bu gölden geldiği düşünülüyor. Yani bu bir görüş sadece. Düşünülüyor demeyeyim. Çünkü Türklerin büyük göllere deniz deme gibi bir alışkanlığı var.
Ee, hani bu söylediğim uzak da bir ihtimal de olsa bence değerlendirilmeye değer bir ihtimal. Tiyatro bu şekilde. Ha bu arada unutmadan gölden sudan bahsetmişken e, tiyatronun orkestrasındaki boşaltım kanallarında yoğun bir tortu var. Bu da şu demek, Efes tiyatrosu gibi bu tiyatroda su oyunları için kullanılmış. Yani özetle olay şu: zemin su ile doldurulmuş. Maket gemiler ile dönemin eski ve yeni deniz zaferleri burada halka canlandırılmış, anlatılmış. Bunun amacı da şu, propaganda. Roma sanatı demek propaganda sanatı demektir. Ee, anıtlar üzerine işlenen kabartmalarda anlatılan fetihler, av sahneleri, e, atletik vücutlu imparatorlar, toplumsal olaylar, isyanlar, e, esir alınan barbarlar, hepsi ama hepsi propagandaya bu amaca hizmet eder. Roma bir imparatorluk ve Roma yönettiği halkların karşısında ne olursa olsun güçsüz gözükmemesi lazım. Mesela İmparator Claudius. İmparator Claudius kambur bir adamdır, peltek konuşur. Antik yazarlara göre de çok sağlıklı bir adam değildir. Hatta adamın imparator olma ihtimali bile çok azdır. Yani kimse inanmaz onun imparator olup imparatorluk yapabileceğine. Fakat kaderin cilvesi adam imparator olur. Fakat gelin görün ki adamın heykellerine baktığınız zaman <laughs> adeta bir Cristiano Ronaldo görürsünüz. Çünkü zayıf görünemezsiniz yani. Ne olursa olsun zayıf görünemezsiniz. O dönemde televizyonlar yok. İmparatorları heykellerden görüyor halk ve gördükleri de hep böyle savaşçı, heybetli insanlar. Bu da halklarda imparatora karşı bir güven oluşturuyor. Aynı zamanda bu propaganda izlerini dönemin sikkelerinde de sık sık görebilirsiniz. Mesela Mısır alınıyor. Arka yüzüne Egipto Kapta, yani Mısır alındı yazan sikkeler darp edilip bütün imparatorluğa dağıtılıyor. Aynı şekilde Armenya, yani bugünkü Doğu Anadolu tarafları e, alınıyor. İşte Armenya Kapta yazılı sikkeler bütün imparatorluğa dağıtılıyor. E, sikke ile propaganda yapılmasının sebebi de şu. E, çünkü para denen şey yeryüzünde en hızlı elden ele dolaşan şeydir. Bu yüzden genellikle sikkeler, genellikle demeyeyim, pek çok Roma döneminde basılan pek çok sikke, hatta günümüzdeki dikkat ederseniz e, basılan kağıt ve demir paraların arka yüzleri yani belki propagandaya hizmet etmez çünkü artık o tarz bir ideoloji kalmadı. Ama hep bir reklam, hep bir tanıtım amaçlıdır. Sürekli bir yerler göze sokulmaya çalışılır. İşte Roma dönemi sikkeleri de aynı bu şekilde. Gene örnek vermeye devam edeyim. Ee, mesela Yahudiye denen O zaman Yahudiye deniyor. Günümüz İsrail ve Filistin'i fethediliyor Romalılar tarafından. İşte Judea Kapta. Sikkeler darp edilip imparatorluğa dağıtılıyor. Gene bu Yahudiye fethiyle ilgili aynı olayla ilgili e, Titus Takı vardır. Roma'ya inşa edilmiş olan. Titus Takı'nın üstünde Romalı lejyonerlerin Yahudilerin kutsal menorahını, yani yedi kollu şamdanı taşıma sahnesi var. Diğer yağmalanan eserler de arkasına geliyor bu sahnede. Bunun Roma'ya dikilmesinin amacının, amacı da şu. Yani bu olay, yani Yahudilerin yenilmesi, Süleyman Tapınağı'nın yağmalanması, işte ağlama duvarı Süleyman Tapınağı'ndan kalan tek duvardır mesela. İşte onun bırakılması falan. Bu olay Roma'ya gelen giden herkesin gözüne sokuluyor. Gene bir propaganda durumu var. Ee, konuyu toparlayayım. Tiyatrodan ayrıldım ama tiyatroyu son olarak söylemek istedim, aklıma geldi. Basamaklarda Kibra Tiyatrosu'nda olduğu gibi aile ve lonca isimleri var. Yani bir kombine durumu <laughs> burada da var. Ayrıca burada işte Trapezopolis, Tripolis, Attuda, Hierapolis gibi çevre kentlerin kararlar aldığı bir bölge meclisi görevi de görmüş burası. Ha, önemli bir tiyatro ama çok zarar görmüş bir tiyatro. Şimdi ben tiyatrodan çıktım. Ee, güneş de çok <laughs> yüzüme geldi, biraz kaçayım istedim. Ee, şimdi Kuzey Kutsal Agora'ya doğru gidiyorum.